HOTİÇ'le Şehir Başkadır'dan herkese merhaba. Yeni ve çok keyifli bir program yine sizi bekliyor. Antalya'dayız. Konuğumuz sevgili Ayşe Kucuroğlu. Ayşe Hanım'la birlikte çok keyifli bir sohbet gerçekleştireceğiz. Aile tatillerinden, destinasyon ve tatil tercihlerinden, mutfak ve gastronomi tutkusundan, ayrıca moda ve güzellik sırlarından bahsedeceğiz. Görüşmek üzere. <laughs> Tesadüfün böylesi. <laughs>
Emir'cim merhaba, ne haber?
Emirhan merhaba, sağ ol, nasılsın?
<laughs>
<laughs> Şu anda dejavu yaşıyor gibi.
Ne güzel karşılaştık. Evet, aynen öyle oldu.
<laughs> En son nerede bu yaşanmıştı?
Cevahir mağazamızda. Aynen, aynen.
Cevahir'de değil mi? O zaman tatile mi gidiyordun? Yanlış mı hatırlıyorum?
Yine bir seyahatim vardı. Şimdi beni yine bir seyahatte yakaladın.
Gene bir seyahatim var. Süpersin.
Bu sefer İtalya'ya gidiyorum. O yüzden de hani bütün gün ayakta olacağım için, yürüyeceğim için sneaker modellerine hani bir bakmak istedim.
Evet.
Özellikle yani hani dikkatimi çeken hani modeller oldu.
Yalnız bu arada çalışıyor gibisin de.
Onları inceliyorum.
<laughs>
Aynı zamanda da aynen hani bütün düzenlemesi de yapıyoruz. Çünkü biliyorsun hani koleksiyon çok hızlı değişiyor. O yüzden de hani olabildiğince hani tempoya ayak uydurmamız gerekiyor.
Tabii. Bir de Antalya'da Land of Legends mağazasındayız ve burada şu anda sezonda ufak ufak, aslında çok da ufak değil, hızlı hızlı yükselmeye başladı.
Evet. Tabii tabii artık hani yazın ortasında olduğumuz için.
Çok güzel, çok sevindirici.
Aynen, aynen öyle.
Üzerindeki şu çantaya bayıldım. Bu süet galiba değil mi?
Süet aynen. Yine seyahatlerimde çok tercih ettiğim bir model. Çünkü tabii her sezon biz hani aynen yeniliyoruz yani hani tabii farklı hani malzeme seçenekleriyle.
Bu daha önce de vardı. Yanlış mı hatırlıyorum? Yenileniyor.
Çok pratik oluyor yani hani cüzdan, telefon, ufak bir iki böyle bir şey.
Çok şık. Bunun gözlük versiyonu vardı bende.
Gözlük versiyonu var aynen.
Hala duruyor evde.
Arkasında hani kartlarını koyabiliyorsun. AirPod kılıfı yani benim çok hani favori olan bir ideal ürünüm yani aynen.
Seyahat için de ideal. Süper. O zaman hazır seni yakalamışken bir konuda gene yardımına ihtiyacım var.
Evet. Tabii.
Çok sevdiğim bir hanımefendi misafirim var. Antalya'da sen de çok iyi tanıyorsun Ayşe Kucuroğlu.
Hı hı. Tabii harika.
<laughs> Şu anda Antalya'da ve ben de onu ziyarete gidiyorum.
Tamam.
Ve adet olduğu üzere <laughs> Hotiç'ten bir hediye almak, ona bir...
Evet, evet, evet. <laughs>
aslında o da tam bir Hotiç kadını aslında biliyorsun.
Evet.
Koleksiyona da hakim, modellere de hakim ama gene de bir sürpriz yapmak istiyorum. Bana yardımcı olursan çok mutlu olurum.
Tamam. Olur. Tabii ki seve seve.
Şöyle gidelim mi o tarafa doğru?
Bakalım tabii, tabii.
<laughs>
Aynı zamanda hani süet demişken süet ürünlere biraz da hani değinmek istiyorum. Burada gördüğün gibi yazın hani erkek koleksiyonunda, loafer koleksiyonunda hani çoklukla tercih ettiğimiz hani bir ürün.
Evet. Çok keyifli modeller var.
Senin de hani bugünkü yeşil hani kombinle çok hani yakışan tonlar, aynı zamanda hasır detaylı tabanlarımız var.
Evet. Bayılıyorum.
Bunlar da hem espadril hem loafer.
Onlar bana hep espadrilli hatırlatıyor.
Hah, değil mi?
Çok keyifli.
Aynen, <laughs> aynen.
Çok güzel, çok tatlı bir tasarım.
Çok tercih edilen modeller.
Evet.
Ve tabii ki de hani spor tabanı olması çok ergonomik bir hani kullanım sağlıyor.
Hı hı. Ne kadar keyifli, ne kadar keyifli modeller.
Geçerken göstermek istedim sana da erkek modellerini. Ayşe Hanım'a şimdi tabii hani yaz aylarının en sıcak günlerindeyiz. O yüzden bir sandalet hediye etmek aklıma geldi.
Hı hı.
Şu modeller hani bizim bu sezon çok hani hakikaten rağbet gören ürünlerimiz. Aynı zamanda parmak arası var, hani bantlı modellerimiz var, çapraz modeller var.
Çok tatlı, şunlar çok tatlı.
Ama benim bu sezonki favorim 90'lardan günümüze dediğimiz önü açık sabo modelleri.
Evet. Evet.
Hakiki deriden.
Kesinlikle. Çok şık, çok güzel ve Ayşe Hanım'ın da seveceğine eminim.
Değil mi?
Zira hani hem o modelde hem modelde sanki daha önce ayağında gördüğüm gibi.
Öyle mi?
Evet.
Süper. Demek ki aynen tarzına da hitap etmiş olacağız.
Sevdiği modellerden.
Ne dersin? Şunla ilerleyelim mi?
Bence o çok uygundur, çok keyifli bir... Bir de hem akşam giyilebilir gibi, gündüz de giyebilirsin değil mi?
Hangi renk? Evet. Aynen.
Biraz şey var, kullanım kolaylığı var.
Evet.
Bence o güzel.
Hangi renk sence? Hakimi siyah mı?
Ben kendi adıma siyah tercih ederim, evet.
Siyahı mı? Tamam. Okey.
Hmm.
Siyahı hazırlatabilirsek.
Ha, iyi ki de sana tekrar <laughs> denk gelmişim.
Yine harika denk geldi.
<laughs> Çok iyi oldu.
Aynen, aynen, aynen. Çok iyi oldu.
Ya tek başına bakmak başka ama bilen biriyle karar vermek ya da yönlendirilmek çok keyifli.
Ne güzel, ne güzel, ne güzel.
Çok teşekkür ederim vallahi, sağ olasın.
Harika. Hazırsan. Çok mersi.
Ah.
Yanında ufakta benim Ayşe Hanım'ın beğeneceğini düşündüğüm bir modelle beraber seni uğurlamak istiyorum.
Aa, süper. O da bir sürpriz Ayşe Hanım'a.
Evet, aynen.
Ay çok tatlı.
Bizden bir sürpriz olsun diye.
Çok teşekkür ederim. Seni görmek çok güzeldi.
Emir'cim sen de öyle.
İyi tatiller diliyorum.
Çok mersi.
Aslına bakarsan biz de Ayşe Hanım'la aslında tatil yapıyor gibiyiz.
Teşekkürler. Harika, harika.
<laughs> Hoşça kal.
Görüşürüz. Bay bay.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ayşe Hanımcığım, sizi görmek ne büyük mutluluk.
Emir, seni görmek ne güzel mutluluk.
Yemin ediyorum gerçekten o kadar...
Özellikle seni otururken görmek. Çünkü seni yakalamak mümkün değil.
Evet değil mi? Genelde hareketliyim.
Evet.
Evet. <laughs> Çok tatlısınız.
<laughs>
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok güzel bir yerdeyiz.
Evet, Lara Barut Collection'dayız.
Evet, harika bir yerdeyiz.
Bu sizinle burada ilk karşılaşmamız değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Evet, ben bu oteli ilk kez ziyaret ediyorum.
Hı hı.
Ve çok güzel deneyimledim.
Çünkü mütemadiyen sizinle farklı farklı tesislerde, farklı zamanlarda karşılaştığımız oluyor.
Karşılaştık. Karşılaştık ama ailece otel seven, yani herkes otel sever de otelin, tesisin keyfini çıkartan bir aileyiz.
Hı hı.
Ama bu sefer 3 oğlumu evde bırakıp küçük kızım Selma'nın doğum günüydü. 13 yaşına girdi ve doğum günü yaklaşık 76 tane mum üflemiş olabilir.
Öyle mi? Tebrik ederim. <laughs>
Otele girdiğimiz itibariyle her tesisin her bir tarafında. Çok teşekkürler gerçekten Lara Barut ailesine.
Ay çok güzel. Sağ olsunlar.
Kızlarımı aldım. Bir 21 yaşındaki Suna'yı aldım.
Hı hı.
Spor salonundan çok memnun kaldı.
Aa, süper.
Deniz çok keyifliydi. Yani gerçekten güzel dolu dolu bir iki gün geçirdik.
Aa, sizin adınıza çok sevindim.
Üç kız.
Çok sevindim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Tabi bu arada yaşadığınız deneyimler de sizi çok mutlu, mutlu etmiş.
Çok mutlu etti.
<laughs>
Çok mutlu etti.
Çok sevindim. Ben aslında daha önce çalışıyorum tabii, biliyorsunuz sorularım var.
Aha, evet.
Ayakkabılarla aranız nasıldır diyecektim. Sonra internette muhtelif yerlerde baktım.
Aha.
Bayağı iyiymiş.
Yani beni, yani bütün kadınlar ayakkabı sever de benimki biraz, beni örnek almayınız lütfen. Çünkü bu bir koleksiyon gibi.
Hı hı.
Bazen hiç giymeyeceğim ama o çok özel bir parçaysa, hatta 37 numara diyelim, almışlığım var.
Hı hı. Var mı?
Bu ama müsriflik diye bakmıyorum. Çünkü şöyle diyorum. Aman iki tane kızın var canım, kızlara olsun kızlara. Hep bir böyle kendimi iyi hissetmek için.
Tabii. Evet. <laughs> Hı hı.
Bu bir zevk açıkçası. Bu böyle bir şey değil. Ve onlara gayet iyi bakıyorum.
Bu hobinin dışında başka bir şey.
Ve bu bir zevk, bu bir merak.
Merak.
Gerçekten çok sevdiğim bir şey ayakkabı.
O zaman model de takip ediyorsunuz. Sezonda kreasyonları da takip ediyorsunuz.
Takip ediyorum, sezon, hatta pantoneleri takip ediyorum.
Hı hı, pantoneleri takip ediyorsunuz.
Tabii ki birçok marka, yani Hotiç'i seviyorum çünkü çok şanslıyız ki böyle bir Türk markası bana ayakkabı giydiriyor 19 yaşından beri.
Evet. <laughs> Hotiç anınız var mı diyeceğim ama bir çizme anınız varmış galiba.
Var. Ay var var var.
Onu öğrendim.
Hotiç ailesiyle sonra ben ilk Hotiç'le tanıştım.
Önce giydim, <laughs> kullandım.
Sonra Hotiç ailesini çok seviyorum gerçekten. Hem kızlarını hem oğullarını, tüm aile çok çalışkan zaten ve hep üretim ve gelişim şeklindeler.
Evet.
Bir çizme aldım, başlarına bela oldum. Çünkü hatta almadım. Pınar Hotiç'in bana o hediyesi.
Öyle mi?
Evet, bir doğum günü hediyesi.
Oo.
Ve o çizme dizüstü.
Siyah uzun bir çizmeymiş galiba.
Siyah uzun bir çizme dizüstü ama şimdi onu diyordum.
Bu efsane sürekli anlatılır.
Hani Kate Moss bacaklarım olsa her gün alayım bir tane uzun çizme. Ay bir güzel oldu.
<laughs>
Bir hoş oldu. Tight'ın üstüne giyiyorum, onun üstüne giyiyorum, onun üstüne.
Eminim.
Sezon bitti, Hotiç yenilerini yaptı. Hayır ben o çizmedeyim. Hafif de böyle güzel bir şey kumaş, tefal kumaş.
Hmm.
Ya scuba kumaşı.
Çok hoş.
Sonra işte ay bunu onarabilir miyiz? Bunu onarabilir miyiz? Sanki başka hiçbir şeyim yokmuş gibi. <laughs> Ve hala da dolapta.
Ama onarılacak o size.
Geçen ay Selma denedi onu.
Hı.
Selma'cığım çok rica edeceğim. O benim kırmızı çizgim.
O duruyor. <laughs>
<laughs> Onu bir bırakalım yavaşça yere.
Bu arada en merak ettiğim konulardan bir tanesi Çin dili edebiyatı mezunusunuz.
Çin Dili Edebiyatı okudum, evet.
Çin kültürüne çok ilginiz mi vardı?
Şöyle söyleyeyim, okulu bitirdikten sonra, yani liseyi bitirdikten sonra yabancı dile çok düşkün bir kız çocuğuydum açıkçası.
Hı hı.
O zaman tabii bizim çocuklar gibi böyle genizden Amerikanca yok, British <laughs> aksan falan yok, YouTube yok, o yok, bu yok. Yani kendi el ve seyahat etmeyi çok seviyordum.
Seyahat.
Bir 8 ay kendi paramı kazanmak için hosteslik yaptım.
Hmm.
Kabinde çalıştım. Sonra tekrar üniversite sınavına girdim. Çünkü istediğim bölüm psikolojiydi. <laughs> Sonra bana çok güzel bir böyle bir kırmızı kart çıktı. Çünkü o yıl psikoloji bilmem kaç tane matematik istiyor.
Hmm.
Benim matematiğimse arabayı çok güzel geri geri park edebiliyorum. Yani çok iyi değilim matematikte yani. Başarısız olacağım. Yabancı dil bölümünden gireyim dedim.
Kendimi tanıyorum.
Çünkü İngilizcem böyle sular gibi akıyor.
<laughs> Maşallah.
Söylemesi ayıptır. <laughs> Ve tek bölüm yazdım.
Hmm.
Yazmadan önce de Tayland'a gittim. Tayland'da 3 tane ada dolaştım. Koh Samui, Koh Phangan, hatta bir deniz kazası geçirdim.
Aa, geçmiş olsun.
Bavulları falan fırlattık yani. Öyle bir çok yakın fırtına vardı.
Fırtına mı vardı?
Telsizli bir küçücük bir şeyde böyle maceralar. Hiç korkusuz bir kızdım. Sonra Çin'e gittim. Çin'de biraz uzun kaldım. Pekin beni çok etkiledi.
Hmm.
Onların kültürleri beni çok etkiledi. Yani gerçekten hani edebiyatı bambaşka.
Bambaşka.
Çünkü bir de eski Çince var.
Evet.
Çoğu kimse bilmeyebilir. Yani eski Türkçe, eski Arapça vardır. Bir de eski Çince var.
Eski Çince var.
Konfüçyüs'ün yazdığı alıntılar.
Hı hı.
Tabii zor bir bölümdü ama bu isteyerek yapılacak bir şey. 4 senede bitirdim ve burslu bitirdim. Türkiye'nin o yıl ilk Çin dili edebiyatını okuyan 10 kişiden biriydim. Çünkü bizim ülkemizde sinoloji vardır.
Evet.
Japon dili, yani o hep yani uzak doğu dillerini birleştirirler.
Uzak Doğu tek bir, evet.
Ama Çin dili çok bambaşka bir şey.
Bambaşka. Derinliği de çok farklı.
Derinliği de başka.
Kesinlikle.
Sabretmeyi öğretti bana bir ikizler burcu olarak. <laughs> Çünkü hızlı hızlı yazarsanız başka bir anlama geliyor.
Evet.
Böyle bir daha sakin, beni sakinleştirdi. Çok güzel şeyler öğretti bana. Feng Shui o sıralar yeni çıkmış.
Moda oluyor tabii.
Moda oluyor.
Aslında binlerce yıllık geçmişi var ama.
İnsanlar evlerinde belli bir şeyleri değiştiriyor.
<laughs>
Yani bence çok güzel. Ben milyon dolarlar kazanabilirdim Çin dili edebiyatını okuyup Çin'le iş yapsaydım.
Evet.
Ama aşık olduğum için adamı bırakmadım, gitmedim Çin'e. <laughs> Ayakkabılarımı da bırakamadım tabii, evimi, yurdumu.
<laughs> Ayakkabılarımı da bırakamadım.
Dolayısıyla bambaşka bir yere evrildi.
Çin olabildiğince etkilemiş sizi gördüğüm kadarıyla.
Yani şöyle söyleyeyim, Çin dili edebiyatını bitirme tezim 20 bin kilometre Çin Seddi.
Evet.
6 bin kilometresine kadar yürüyüp oradaki Çin Seddi'nin etrafında değişen toprak, tarım, üretim, kimi bölüm halı dokuyor, kimisi işte bir şey çıkartıyor, bir tarım.
Her bölge, her destinasyon farklı.
Evet, dolayısıyla yemek ve Çin kültürünü birleştirdim. Yani Çin Seddi'nin etrafında değişen Yemekler. Böyle bir tez yazdım ben.
6000 kilometre yürüdünüz mü?
6000 kilometre yürüdüm.
Ne kadar sürdü?
Ay çadırlı yapıyorsunuz onu.
<laughs> Yorucu olmadı mı?
Olmaz olur mu?
<laughs> Değil mi?
Ama bunu yapan bir tek ben değilim. 20 bini bitirenler var.
Hmm.
Şu anda da kim bilir kimler yürüyor orada. Dolayısıyla oradan meğersem ben şef olacakmışım, dükkan açacakmışım, yemek pişirecekmişim.
Kader ağlarını bu şekilde örmüş.
Örmüş ve ben farkında değilmişim. Şimdilerde hala yemeğe çok düşkünüm.
Hı hı.
Çocuklarım da öyle. Evde yemekleri ben pişiriyorum Emir. Bir gün yemeğe beklerim seni.
Ya gelirim seve seve.
Çok güzel bu arada Meksika yemeği yapıyorum.
Çok mutlu olurum.
Çünkü her çocuğumu Amerika'da dünyaya getirdiğim için bir uzun uzun kaldım orada.
Hı hı.
Hatta Hotiç ailesi Aslı'nın kulakları çınlasın. <laughs> Çok güzel quesadilla yapardım. Tarif ondadır. Aslı da çok meraklıdır yemeğe. Yemek kitabı almaya bayılırım.
Aha.
Dolayısıyla yani yemek zaten insanları birleştiren bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Sofra zaten ayrı bir sihri olan keyifli bir ortam.
Ayrı bir sihri olan bir şey. Mesela 2 gündür işte ben bu tatlı oteldeyim. Kızlar işte birisi sushi yemek istedi, birisi hayır dedim. Seçiyoruz. Hangisini ise İtalyan çıktı.
Aha.
Hep beraber İtalyan'da yiyoruz bugün. Bu otelin yemekleri şahane Emir. Çok beğendim.
Evet, katılıyorum size. Mutfak çok iyi, alakartlar muhteşem. Açık büfe bile çok zengin ve iddialı.
Evet.
Ama iddialı olan bir bölüm daha var bu otelde.
Çok önemli bir şey. Miksolojiden bahsetmelisin tabii ki.
Evet, kesinlikle.
Çünkü yiyecek içecek.
Evet.
Food and beverage.
Food and beverage. Bu <laughs>
Neden hep yemek? Bir de beverage var. Yani kahvenin gelişi, sunumu, kahveleri de çok güzel. Evet, seni dinliyorum. Ne varmış bakalım.
Estağfurullah. Aslına bakarsanız bazıları için mixology, hani beverage daha öne geçiyor.
Kesinlikle.
Evet. Burada her iki tarafta eşit. Ben çok kaliteli görüyorum ama tattırmak istediğim, denetmek istediğim bir iki kokteyl var. Vaktiniz varsa içeri geçelim, hem içeriği de görmüş oluruz.
Elbette. Sana hayır diyen bir kadın oldu mu?
Hayır. <laughs>
Okey.
Ayşe Hanımcığım, turizm sektörü birçok güzelliği içerisinde barındırıyor biliyorsunuz. Sanat da bunlardan bir tanesi.
Harika.
Harika ötesi, sanat eserlerini otellerinde misafirleriyle paylaşan markalara da bayılıyorum. Lara Barut Collection da bunlardan bir tanesi. Zaten evet, otelin içerisinde gördünüz.
Tam koleksiyon olmuş. Seçkin'in işini gördüm, çok etkilendim.
Hı hı.
Şu anda mesela dijital paintler, Yonca Karakaş'ın 2 tane işi var burada.
Şu anda Yonca Karakaş'ın, evet.
Yani her köşesi gerçekten çok tatlı.
İleride biraz sonra NFT çalışmalar var, onları göstereceğim size.
Evet, evet. Bayağı biz gezdik aslında kızlarımla.
Gördünüz. Aa, çok sevindim.
Epey gezdik ve hayran kaldık.
Tabii bu arada Seçkin Prim'in bazı eserleri de Didim'deki otelimizde, Lara Barut Collection'da.
Hı hı, hı hı.
Yolunuz düşerse eğer. <laughs>
Yolum düşmüyor Didim'den.
Sen artık beni oraya bir çok rica edeceğim.
Beraber yolumuz düşsün.
Çünkü kalmadığım bir otel var orası.
Tamam.
Didim'e bu arada ben hiç gitmedim.
Didim görülmesi gereken, işte tatil yapılması gereken çok önemli, çok keyifli bir destinasyon.
Evet. Orada da bir dolu seçkin prim işi var diyorsun.
Evet, özellikle Gate of Sun'ı göstermem gerekiyor size.
Harika.
Tamam, onun bunun sözünü alalım. Ama bu arada Anda Barut Collection ya da Barut Otelleri sadece sanat değil, doğaya da çok büyük önem veriyorlar.
Hı hı.
Doğaya, çevreye, faunaya, evet.
Botaniği muhteşem.
Onunla ilgili ben değerli partnerim, arkadaşım Hüseyin Çağlar İnci ile birlikte bir çalışma yaptık. Bir sene öncesinde başladık. Onun sonucunu aldık. Bu kitap tamamlandı.
Harika bir.
Ve imzalı olarak size hediye etmek istiyorum efendim.
Ay çok güzel, çok değerli.
Şurayı imzaladım.
Çok değerli. Çok teşekkür ederim.
Burada bu otelin, Bayou Villas'ın ve Lara Barut Collection'ın faunası ve florasının içerideki kelebekler, kuşlar, bitkiler, çiçekler hepsi var.
Ay harika. Evimde her zaman kahve içtiğim sehpamda coffee book diyorum ben bunlara.
Evet.
Başucu kitabından da daha değerli. Her ay değiştiriyorum. Çünkü çocuklar da oraya gelip karıştırsın ve baksın diye.
Tabii ki.
Şimdi eve döndüğümde bu ay yarın kitabı senin kitabın olacak, sizlerin.
Örnek bir çalışma. <laughs> Bu arada bir küçük detay. Burada bir QR kod var. O QR koda girdiğinizde benim ve diğer burada çalışan uzmanların, kelebek uzmanlarının, kuş uzmanlarının podcast'i var.
Evet. Harika.
Evet, podcast'i de dinleyebilirsiniz.
Yani dijital bir şeyi yine kondurmuşsun içine.
Evet. Evet, buyurun kokteylimizi tatmaya gidelim.
Çok teşekkürler. <laughs> Teşekkür ederim.
Ayşe Hanımcığım nasıl? Dediğim kadar var mıymış?
<laughs> Fazlası varmış.
Çok güzel değil mi?
Evet ve otele ilk giriş yaptığımda asansörle odama giderken inanılmaz bir alan var. Hatta sosyal medyamda da paylaştım. İniyorum, çıkıyorum, iniyorum. Bu diyorum seçkin mi? Bu seçkin, bu prim, seçkin prim.
Evet. <laughs>
Kendimi deniyorum. İnanılmaz. Gerçekten de seçkin primin işini gördüm. Çok çok güzel. Şöyle söyleyeyim, hani bir kahve içerken, bir dinlenirken her sanat işinin önünde bir kahveyle vakit geçirebilecek kadar düzeyde. Bayağı contemporary art'a gelmişim ben.
Kesinlikle otelin her alanında sanat eserleri, sanat unsurları var.
Çok güzel.
Zaten yatırımcımız sanat koleksiyoneri.
İnanılmaz güzel ama yatırımcınız sanat koleksiyoneri okey ama bunu misafirlerle paylaşması inanılmaz keyifli.
Ayrıca keyifli. Miksolojideki sanata dönmek istiyorum söz verdiğim üzere.
Evet.
Otelin, Barut Otellerinin 20. yılına istinaden özel kokteyller ürettiler.
Onları bir tadalım. Ne dersiniz?
Hadi tadalım. Ve <laughs> maşallah 20 yıl dile kolay.
Rica edebilir miyiz? Evet. Bir <laughs> Berkay Beyciğim.
Kızım yaşında bir otel.
Berkay tabii aynı zamanda anlatırsan bize çok seviniriz.
Ay çok zarif.
Benimkinin üzerinde logo var.
Çok güzel.
<laughs> Buyurun.
Öncelikle kokteyllerimi tanıtmak isterim. Size hazırladığımız kokteyl otelimizin 20. yılı için özel hazırlanmış Türkiye'nin 20 seçkin baharatıyla ve bize özgü göbek rakısıyla elde ettiğimiz orta gövdeli, damakta baharat hissedebileceğiniz ve bitişte rakının keskin anasonu hissedeceğiniz çok özel bir kokteyl.
Uhu.
20 baharat artı...
Tarçın, güzel bir tarçın kokusu alıyorum.
Tarçın, kakule, sumak, dışarısında da sumak gerdanı ile birlikte asidik
Enteresan.
Çok çok modern ama oryantal.
dengesini tamamlıyoruz.
Sevdim.
İnovatif bir çalışma.
Kesinlikle. Ellerinize sağlık Berkay.
Benimki nedir?
Emir Bey, sizin için hazırladığımız kokteyl de Türkiye'nin Akdeniz bölgesinde bulunduğumuz için 20 Akdeniz yeşilliği içerisinde
Hı hı.
Kurtulamadın sen Akdeniz'den.
Yok, seviyorum ben. <laughs> Ben çok seviyorum.
Evet.
Akdeniz özel 20 çeşit yeşillik ve 4 çeşit narenciye ve yine bölgemize özel turunç ello liköründen elde ettiğimiz, yine turunçtan elde ettiğimiz likörle birlikte hazırladığımız Botanical Symphony No 20 isminde.
Hı hı. Çeşit narenci. Turuncello. Hı hı.
Çok hoş.
Botanical Symphony No 20. Çok iyiymiş. Teşekkür ederim.
Biraz da böyle Gatsby bir sunumu var.
O zaman şöyle bir <laughs>
Evet. Çok hoş.
ikonik bir poz mu vermek gerekiyor?
Sağlığa, sanata, iyiliğe, güzelliğe, turizme gerçekten iyi bir sezon, en güzel sezon Antalya'nın olsun.
<laughs> Evet. Turizme, gastronomiye, <laughs> bütün güzelliklere. Ay inşallah.
Hak ediyorlar.
Fazlasıyla.
Kesinlikle.
Hoş geldiniz efendim. Kendinize has bir stiliniz var ve bu çok beğeniliyor.
Ya beğenirler ya nefret ederler.
Ya o ayrı. <laughs> Her şey için geçerli bu ama. Hı hı.
Yani eklektik diyelim.
Eklektik, evet.
Biraz yüksek markaları, hani high fashion'ı çok basit ve ya da vintage'la birleştiriyorum.
Hı hı.
Çizgiliyle puantiyeliği giyebiliyorum.
Hı hı.
Kahverengiyle kırmızıya bayılıyorum.
Hı hı.
Ama birçok arkadaşım, kulakları çınlasın, hep böyle diyor. Ay Ayşe, bunu ben giysem mümkün değil. Yani asla.
Yakıştırıyorsunuz ama.
Ama sende oluyor.
<laughs>
Şimdi iyi bir şey mi söylüyorsun, kötü bir şey mi söylüyorsun?
Kötü bir şey mi söylüyorsun?
Tam olarak emin olmamakla birlikte ama yani şöyle söyleyeyim, gün ışığında çizgili bir tişörtle payetli bir etek giyebilirim. O benim modumla da ilgili açıkçası.
Hı hı.
Giyinmeye ayakkabıdan başlıyorum.
Hı.
Bu enteresan.
Evet.
Yani hangi ayakkabıyı? Hep ayakkabıdan başlıyorum giyinmeye. Eğer bir elbise seçtiysem o ayakkabıyı giymeyeceksem bu sefer ayakkabıya dönüyorum. Ayakkabıdan yukarıya doğru çıkıyor. Benim hikaye bu.
Yıllar önce çok sevdiğim bir modacı dostumun bir sohbet esnasında geçmiş bir sözü vardı.
Hı hı. Hı hı.
Motto gibi duruyor o bende. Üzerindeki cin eski olabilir. Hani basit bir tişört olabilir ama ayakkabın seni gösterir diyordu. Seni gösteren ayakkabıdır.
Ne güzel demiş.
Ayakkabın her daim temiz, gıcır gıcır olmalı ki konsept tamamlansın. Yıllar içerisinde ben de bunu düstur edindim diyebilirim.
Ay peki Emir'cim benim Hotiç çizmelerim ne olacak? Çok eskidi. <laughs>
Yaptıracağız. Şimdi biraz önce ara verdiğimizde Günnur'la konuştum.
Bence yeniden bu aile bu çizmeyi yeniden üretmeli Eylül ayına. Hatta ismimi koyuyorum üstüne, Ayşe Kucuroğlu çizmesi.
<laughs> AK.
Buyurun buradayım. İnanılmaz rahat ve çok seksi ve çok güzel çizmeler.
Peki ayakkabı seçiminde daha çok stiletto kadını mısınız yoksa babet mi yoksa sezona göre değişiyor mu? O kadar çok ayakkabı var, onu konuştuk. En çok hangi modellerden koleksiyonunuzda var?
Yani babet seviyorum ama babet giyebilecek kadar uslu bir kız değilim galiba. <laughs> Efendi değilim. Biraz benim böyle pıt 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 stiletto. Evet çok seviyorum. Platform çok seviyorum.
Hı hı.
Şu an mesela ayağımdaki seçtiğim Hotiç mantar topuk hem retro hem çok hafif hem de hızımı kesmiyor ve çok şık duruyor. Ayak bileklerimi öne çıkartacak modeller seçerim.
Kesinlikle.
Eğer dediğim gibi çok yüksek topuklu ayakkabılarım çok var. Bazen de ayakkabı 2 saatlik ayakkabılar var.
Hı hı.
Yani dur ben şunu bir çıkartayım da ayağım dinlensin dersiniz.
<laughs>
Bir daha giyemezsiniz onu.
Bir daha giyemezsiniz. <laughs>
Bitti Cinderella. Bye bye. Balkabağı evine dön.
Değil mi? <laughs>
Yani ayakkabı başka bir hadise.
Kesinlikle. Çok gitmeyi istediğiniz bir destinasyon var mı daha önce görmediğiniz?
Aa, ay çok enteresan bir soru sordun.
<laughs>
Çok ya galiba Tokyo.
Tokyo.
Lost in Translation. O filmi de çok severim.
Hı hı. Hı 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 hı.
Şangay.
Şangay.
Çok Pekin'e gittim. Şangay bir kere bir günlüğüne geçmiş oldum oradan. Biraz oraları tekrar bir karıştırmak lazım.
Biraz vakit geçirmek iyi olur diye düşünüyorsunuz. Aha.
Avrupa'yı seviyorum.
Hı hı.
Londra zaten bildiğimiz yer ama hani bu son zamanlarda bir Bali olayı çıktı ama Bali'yi de o kadar çok arkadaşlarımdan dinliyorum ki çok çok da merak etmiyorum.
Evet.
Mesela az önce Bali gibi bir yerde oturuyordum <laughs> ve de nem oranı da yoktu aslında. Ay, Bana deniz olmasa da olur.
İşte onu soracağım.
Güzel bir otel.
Evet.
Yani çok güneşlenen bir insan da değilim.
Hı hı.
Hem çocukları, yani artık çocuklar dediğim işte Suna 21 yaşında, onun da tercihleri var, kalmadı aslında.
Yani çok da çocuklukları kalmadı. Hı hı. Evet. Gencecik insanlar.
Yakın yerleri çok seviyorum. Bir de en sevdiğim şeyi söyleyeyim. Uçaktan inince, hani vardır ya en yakın okul, <laughs> en iyi okuldur çocuklar için.
Hı hı.
Uçaktan inince ne olur hemen otele bir gideyim. Yani böyle 2 saat yolda geçirmeyeyim. Onu istiyorum yani.
Burası bu bağlamda çok keyifli bir tesis.
Evet.
10 dakika içerisinde havalimanından hemen Lara Barut'a geliyorsunuz.
Bir de Honolulu.
Bir de Honolulu.
Honolulu, Hawaii'yi görmek istiyorum.
Aa, güzel.
Ha, evet, o da Amerika'da zaten ama bir türlü kısmet olmadı o yukarıya çıkmak.
<laughs> Peki Türkiye'de en favori destinasyonunuz? Sık gittiğiniz yer?
Şimdi şöyle söyleyeyim, sorunu daha da ayrıştıracağım.
Tamam.
Çeşmeci misin, Bodrumcu musun?
<laughs> Evet, bir de o.
Çeşmeci misin, Bodrum? Ay Allah'ım hiçbir şeyciyim yani, bayağı bebekliyim ben. De Bodrumcuyum.
Bodrumcusunuz. <laughs>
<laughs> Bodrum'u seviyorum. Belki Çeşme daha ılıca, Çeşme tabii ki çok güzel, Alaçatı. Ama biraz fazla böyle kalabalık buluyorum.
Hı hı.
Bodrum'da da işte şikayet edeceksek her yer birbirinden uzak. Evet çok güzel, bence çok güzel. Alanları, Bodrum'u çok seviyorum. Havasını da çok seviyorum. Her sene mutlaka Antalya'ya geliyorum. Doğru mevsimde ve çocuklarım da çok seviyor Antalya'yı. Yemekleri de harika. Antalya'da olduğum için bunu söylemiyorum şu anda, gerçekten seviyorum.
Sık geldiğiniz için tabii ki.
Evet, evet.
Hı hı. Sohbet çok keyifli.
Çok teşekkür ederim Emir.
Çok keyifliydi. Çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Ama tabii gelenek olduğu üzere <laughs> bir ritüelimiz var.
Ben teşekkür ederim. Hmm.
<laughs> Evet, onlar çok şık hotiçler ama başka hotiç hediyelerimiz de var size.
Ah, çok teşekkür ederim.
<laughs> Tabii ki lütfen.
Açabilir miyim?
Çok mutlu oluruz.
Bir saniye. Şöyle yapacağım.
Ben bir yardımcı olayım size efendim.
Pekala.
Tutuyorum.
Ay çok tatlı.
Umarım
Çok tatlı.
beğenirsiniz diyeceğim ama beğenilmeyecek gibi değil.
Çok tatlı.
Çok güzel çünkü.
Çok güzel.
<laughs>
Çok çok teşekkür ederim.
Güle güle kullanın. En sevdiğimiz modellerden bir tanesi.
Harika. Nefis. Şimdi ben bir de yeni ayakkabı alınca, mesela bunu buraya koydum.
Hı hı.
Yeni ayakkabı alınca evin bir köşesine, sürekli yürüdüğüm bir köşeye şöyle bir bakıyorum.
<laughs>
Aldığım gün, biliyor musun? Çok delilik mi acaba bu?
Giymeden önce, yo bence enteresan, keyifli. <laughs>
Çok bak mesela bu burada durmuyor mu?
Evet, çok hoş durdu. Buraya bir ışık alabilir miyiz? <laughs> Spot.
Çok güzel. Çok teşekkür ediyorum.
Güle güle kullanın. Bir tane daha hediyemiz var efendim.
İyi ki kızlarım şu an burada değil. Bunları gizlice odaya götürmemiz lazım Emir. Bavula koymamız lazım.
Yardımcı olabilirim. Yardımcı olabilirim.
Aa çok tatlı, çok güzel. Ay rengi şahane.
O da onu tamamlar diye düşündük. Nasıl?
Çok Amerikan.
<laughs> Çok New Yorker.
Çok Suellen. Çok, evet, bayıldım, çok güzel.
<laughs>
Ay zinciri de var, yani askısı da var.
Keyifle kullanın.
Çok keyifli, çok güzel. Çok teşekkür ediyorum hem sana hem de beni 19 yaşında yakalayan Hotiç'e ve de çalışkan tüm Hotiç ailesine.
İyi günlerde kullanın efendim. <laughs>
Çok gurur duymalıyız böyle bir Türk markası olduğu için.
Herkese selam olsun. <laughs> Kesinlikle. Geleneksel, geleneği devam ettiren.
Gerçekten öyle. 1938.
Değil mi? Ne güzel.
Ne güzel.
O zaman Hotiç'i içelim mi?
Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>